Ben İspir'den son bir hafta içerisinde aldığım izlenimler şu minvalde. İspir'de Cumhur İttifakı ve Osman Çakır arasında bir seçim geçiyor. Orada Yeniden Refah Partisi'nin bir adayı var. Var mı yok mu belli değil. İşte İYİ Parti bir aday koymuş. Yani açık vatandaşlara belediye binası nerede ya ben bir orayı göreyim diyen bir aday var. Yani İstanbul'dan gelmiş, İspir'de işte bilmiyor. Belki de İspir'e de gittiği yok. Şu anda da İstanbul'dadır ailesiyle beraber Ramazan'ı geçiriyordur orada. Orada Büyük Birlik Partisi adayı Osman Çakır'la Cumhur İttifakı adayı AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Recep Tayyip Erdoğan'ın, Doktor Devlet Bahçeli'nin, AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu'nun, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Adem Yurdagül'ün, eski İçişleri Bakanı ve şimdiki AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok'un, AK Parti Milletvekili Mehmet Emin Öz'ün, AK Parti Milletvekili Fatma Öncü'nün, AK Parti Milletvekili Abdurrahim Fırat'ın, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum Milletvekili Sayın Doktor Profesör Doktor Kamil Aydın'ın ve Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in desteklediği bir Ahmet Coşkun var. Şimdi gelin buraya vatandaş olarak biz İspir'de yaşayan olsak, arkası dolu bir ordu karşısında belediye başkanlığı döneminde verdiği hiçbir vaadi yerine getirmemiş, broşür hazırlamış, bunlar yapılacak demiş, yapmamış bir belediye başkanı adayı Osman Çakır var. Şimdi biz İspir'de seçime gidiyoruz. Ben de İspir seçmeniyim. Buradaki ordunun şehrimize, ilçemize katacaklarını, buradakini de yapayalnız bir adam olduğunu düşünürsek, hangisi bizim ilçemize ne yapar?
Ama şurada şu soruyu sormak gerekmez mi? Şimdi İspir hakkında bugün yorum yapmayacağım dedim ama bir tepki var. İspir halkında, İspirli seçmende bir tepki var.
Her ilçede var. Palandöken'de yok mu? Yakupkedi'de var.
İspir çünkü çok farklı bir ilçe. İspir bugün
Kime tepki var?
değişik bir ilçe.
Belediye başkanına tepki olabilir. Bakın olabilir.
Orada Ahmet Coşkun'a mı tepki var yoksa iktidara mı tepki var, muhalefete mi tepki var?
Bu her ilçede var.
Bak bunu çözmek lazım. Ben orada saydığınız isimlere vatandaşların tepkisinin olduğunu düşünmüyorum. Yani AK Parti'ye, işte AK Partili milletvekillerine, bakanlara, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerine ya da Cumhur İttifakı'na bir tepki olduğunu düşünmüyorum. Orada tepki bence belediye başkanına. Ben bugüne kadar çünkü İspir'i hep detaylı analiz ettik.
Şimdi 2014 yılından itibaren Zarif Bey takdir edersiniz ki 2014 yılından beri Büyükşehir Yasası hayata geçti. Bu İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Erzurum'da, işte Türkiye'deki 30 büyük şehirde bu yasa yürürlükte. Yani İspir Belediye Başkanı Ahmet Coşkun, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in bir daire başkanlığı görevini yapıyor.
Tıpkı Hınıs Belediye Başkanı kim olacaksa Mehmet Sekmen Büyükşehir Belediye Başkanı, Hınıs Belediye Başkanı da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın Hınıs'taki daire başkanlığı olarak düşünmek gerekli. Yani burada sandığa gittiğimiz zaman biz oyumuzu kime verdiğimizi çok iyi seçmeliyiz. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın partisi kimse ben ona oy vermeliyim. Çünkü niye? Benim ilçemin yatırımla doyması için, ilçeme gelebilecek yatırım gerçekleşmesi için Ankara'ya gittiğim zaman benim güçlü bir genel merkezim olmalı. Güçlü bir genel başkanım olmalı. Yani şimdi Osman Çakır Beyefendi'nin partisine dönelim.
İspir için bu söylediğinize katılmıyorum.
Sayın Destici.
Ama Osman Çakır da Büyükşehir'de Mehmet Sekmen için oy istiyor. Bu nasıl bir handikap mesela?
Bakın ama şuraya gelelim. Şimdi Genel Başkanı Mustafa Destici Beyefendi
Yani Mehmet, özür dilerim, Mehmet Sekmen Büyükşehir Belediye Başkanı seçilince kendisine oy istemiş ve insanların teveccühüyle diyelim Osman Çakır Belediye Başkanı oldu.
kendisine oy istemek, şimdi bakın kendisine oy istemek, kendisine oy istemek başka bir şey.
Hizmette aksama ama bu bence insanların oylarını ipotek altına almak gibi bir şey oldu.
Ama bu Türkiye'nin her yerinde böyle. Ya bu sadece İspir için geçerli değil ki. Şimdi Genel Başkan Mustafa Destici kendi şehrinden milletvekili seçilememiş.
Bence insanların oyları çok önemli.
Yani bunun daha bir adım ötesine gidebilir misiniz? Bir il başkanı var Büyük Birlik Partisi'nin. Yani il başkanı acaba İspir'e kaç kere gitti? Ya burada soralım ya. Yani il başkanı ve il teşkilatı. Osman Çakır'a destek için kaç kere İspir'e gitti? Ne kadar? Yani o acaba neydi il başkanının ismi Büyük Birlik Partisi'nin?
Ahmet Eşref Bey.
Ahmet Eşref Beyefendi kendi teşkilatını toplayıp benim buradaki adayım çok güçlü, ben buna inanıyorum diyor mu acaba? Yani diyor mu demiyor ama AK Parti'nin tüm teşkilatları, Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüm teşkilatları, Cumhur İttifakı inanıyor ya.
Bakın burada bir ismi tekrar zikretmek istiyorum. Tam aslında yerine geldi. Genel merkezde bir Dadaş MKYK üyesi var. Biliyorsunuz takip ettiğim. Mehmet Ertan Altan Beyefendi Büyük Birlik Partisi'nde bence Erzurum İl Yönetiminden daha çok efor sarf ediyor.
Ya nerede ya? İl başkanı nerede arkadaşım? Ya ben şunu soruyorum.
Çünkü mesela Destici'yi ikinci kez getiren adam Erzurum'a mesela.
Şimdi Zarif Yıldız Palandöken Belediyesi'nde çok güçlü bir aday. Yani Muhammed Sunar'ın karşısında çok güçlü. Kazanma ihtimali var. İl başkanının umrunda değil. Teşkilatın umrunda değil. Teşkilat var mı? Yok. Teşkilat inanıyor mu Zarif Yıldız'ın güçlü olduğuna? Osman Çakır ismini bir tarafa bırakalım. Teşkilat inanmıyor bir kere. Yani teşkilat, il başkanı bir kere İspir'de belediyeyi kazanacaklarına inanmıyor. İnansa oraya yatak döşek koyarsın, yatar orada ya. İnanmıyor. Peki sosyal medyaya bakıyoruz. Yani biz Erzurum'da yaşıyoruz. Bizden uzak İspir. Sosyal medyaya bakıyoruz. Büyük Birlik Partisi il başkanının İspir'de seçimi kazanacağız diye bir tane açıklaması rastladınız mı?
Yok. Osman Çakır'ın var mı? Sosyal medyada hiç Osman Çakır'ı gördünüz mü?
Bir de şu an İspir'de öyle şeyler oluyor ki mesela dün de bir açıklama furyası vardı. Sosyal medya hesaplarından Sedat Peker tarzı bir tripod, bir kamera, kamera karşısına geçiyorlar.
Ya ama cevap vermek zorunda. Bakın ben izledim o videoyu. Ahmet Coşkun Beyefendi her akşam saat 18'de Ramazan boyunca ben her akşam 18'de vatandaşlarımıza hitap edeceğim dedi.
Ama usule aykırı.
Osman Çakır'ın bir tane hitabı var mı? Lütfen.
Bence usule aykırı.
Bakın ben taraf falan değilim.
İkisinin de yaptığını.
Ben taraf değilim. Ben taraf değilim. Çıkıp sokakta vatandaşa belediye başkanı şunu yapmış demiş ki o cevap gelmiş. Ben bir tane Osman Çakır'ın kamuoyu huzuruna çıkıp ben buyum, ben bunu yapacağım, benim vaadim bu dediği bir şey yok. Halk bunu istiyor. Halk diyor ki belediye başkanı olacaksın ama ne yapacaksın? İşte Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Sayın Canan Uçar Beyefendi çıkıyor bir şeyler söylüyor.
O daha profesyonel.
Saçma gelebilir, mantıksız gelebilir. Bu başka bir şey ama bir şey söylüyor. Yani Osman Çakır'ın hiçbir şeysi yok. Yani bir de şunu da görmek lazım. Yani sokak sohbetleriyle seçim kazanılmıyor. Geldi ve elini sıktı, bana oy verecek misin? Ya 10 dakika önce de diğer partinin adayı geldi. O yüzden ben Cumhur İttifakı'nın İspir'de yaptığı çıkarmalarla Büyükşehir Belediye Başkanı özellikle Mehmet Sekmen'in SKM açılışında Büyükşehir'de Mehmet'e, İspir'de Ahmet'e oy verin diyerek zaten vatandaşın nereye yönlendirdiğini zaten apaçık ortaya koymuştu diye düşünüyorum İspir için.
O zaman.